Hocam tekrar merhabalar. G P T ile e, kitabı değerlendirme veya İslam aile hukuku üzerine konuşmalarımıza devam edeceğiz. Tabii çok güzel geri dönüşler oldu. Çok güzel tekrar sorular oldu. ChatGPT neresinde bu işin diye soranlar oldu. Bu konuda tabii ben tekrar bir devreye gireceğim. Diyeceğim ki yani biz bir ilahiyatçı üslubuyla, bir gazeteci edasıyla ChatGPT'nin bize sorular çıkartmasını istiyoruz. Gerçekten güzel sorular e, veriyor. Hiç aklımıza gelmeyen soruları çıkarıyor. Yani hocamız da burada bu konuda gerçekten memnun ve bu konu, bu soruları cevaplamaktan memnun ve kitabın içeriğiyle ilgili de en azından çok fikirler vermiş oluyor. Hocamızın yıllardır yaptığı çalışmalar hakkında da bize fikirler vermiş oluyor. Hocam şimdi ChatGPT sormuş. Demiş ki birinci sorumuz İslam hukukunda evlenmenin hükmü nedir? Farz mıdır hocam, sünnet midir demiş.
Ya güzel bir soru. Tabii aslında biz normal şartlar altında evliliği anlatırken ya da efendim normal kız istemeye gidildiğinde biliyorsunuz şöyle bir tabloyla karşılaşıyoruz. Genellikle damadın babası ya da ailenin büyüğü ne diyor? Allah'ın emri, peygamberin kavliyle işte kızınızı oğlumuza istiyoruz şeklinde ifade ediyor. Buradaki Allah'ın emrinden maksat nedir? Peygamberin sünnetini hadi anlıyoruz, herkes anlıyor. Bütün peygamberlerin evlenmiş olması, Efendimizin evli olmuş olması peygamberimizin sünneti. Bunda herhangi bir tereddüt yok. Peki Allah'ın emri ne manadadır? Cenab-ı Hak biliyorsunuz yani mutlaka evleneceksiniz diye bir emir vermiyor. Kur'an-ı Kerim'de böyle açık bir emir yok. Sadece şunu, insanlığın neslinin devam edebilmesi için Cenab-ı Hak bir kadınla bir erkeğin bir araya gelmesini, aile hayatı kurmalarını istemektedir. Bu manada bir anlamda sünnetullah dediğimiz şeyi ifade ediyor orada. Yani Allah doğrudan emretmiyor fakat insanların mesela çoğalabilmeleri için, hayatlarını devam ettirebilmeleri için, hatta birbirleriyle teskin olabilmeleri, mutlu olabilmeleri için aile kurmalarını emrettiği manasına geliyor buradaki emir. Yoksa herhangi bir şekilde efendim böyle mutlaka evlenin, aman evlenmezseniz ben sizi şöyle cezalandırırım diye herhangi bir hüküm yok.
Evet hocam, bu cevabınızın ışığında tabii bu kitaba, kitapta da geçiyor anladığımız kadarıyla. ChatGPT tekrar bu e, verileri tarıyor. Sizin de cevaplarınızın ışığında tekrardan bir değerlendirme yapıyor ve tabii şu soru geliyor akıllara. Peki İslam'da gerçekten bir aile kanunu var mı? Devletler bazında uygulanmış mı veya Allah-u Teala'nın bize e, önerdiği, söylediği bir kanun var mı? Bu ailenin bir kanunu var mı diye sormuş.
Öğrencilerin bana sık sık sordukları sorulardan bir tanesi de bu. Yani hocam şimdi siz bunları anlatıyorsunuz ama bunlar fıkıh kitaplarında darmadağınık bir vaziyette yer alıyor veya fetva kitaplarında. Neden İslam tarihi boyunca böyle bir müstakil bir aile kanunu yapılmamıştır diye soruyorlar. Ya bu gerçekten e, hani dikkat çeken bir soru. İslam medeniyetinde daha çok böyle hani meseleleri kanunlaştırmak yerine sadece bir mezhep tercihiyle yetinildiğini görüyoruz. Yani Abbasiler döneminden itibaren başlayan Selçukiler ve Osmanlılar döneminde Ne yapıyorlar? Hanefi mezhebini diyelim ki resmi mezhep olarak kabul ediyorlar. Diyorlar ki bu mezhebin içerisindeki görüşlere esas alarak karar verebilirsiniz. Fakat takdir edersiniz ki bir Hanefi mezhebinin içerisindeki görüşlere esas alarak karar vermeye kalktığınızda her bir alimin farklı görüşler de ortaya çıkabiliyor. Ebu Hanife'nin, İmam Muhammed'in, efendim Ebu Yusuf'un veya hatta İmam Züfer'in veya diğer alimlerin görüşleri ortaya çıkabiliyor. Bunlar içerisinde hangisi tercih edilecek, hangisi uygulanacak, hangisi zamanın anlayışına uygun? Bunu da işte İslam alimleri şu şekilde halletmişler. Zamanın anlayışına uygun olanı devrin ileri gelen alimleri tespit etmişler. Bazen kitaplar yazılırken özet halinde kitapların yazıldığını da görüyoruz. Mesela İbrahim Halebi'nin Mültakal Ebhur isimli bir kitabı var ki hemen hemen bu konuyla ilgilenen herkes bilir. Kanuni döneminden Osmanlı'nın son dönemine kadar, yani bu aile kanunu hazırlanıncaya kadar, hatta mecelle hazırlanıncaya kadar bin sekiz yüz altmış sekiz yılına kadar uygulanmış kitaptır. Mahkemelerde kanun gibi uygulanmıştır. Evet, kanun değildir ama kanun gibi uygulanmıştır. Neden? Çünkü o kadar güzel hazırlanmış ki kanun e, mahiyetindedir. Niteliği, böyle kelimeleri, cümleleri, tercihleri vesaire. Bundan dolayı çok fazla ihtiyaç duyulmamıştır. Ne zaman ki böyle özellikle de dünyadaki kadın hareketler ortaya çıkmış, böyle efendim insanların haklarını ve hukuklarını mezhep içerisindeki çeşitli tercihlere göre yapmak veya bazen hoşlarına gitmeyen kararları değiştirmek veya başka alimin görüşünü uygulamak gibi bir talepte bulununca ister istemez bir aile kanunu ortaya koymayı hedeflemişlerdir. Tabii ki bunda Batı'nın da etkisi fazlaca vardır. Çünkü Batı'da o zaman için hemen hemen her ülke kendi kanunlarını yapıyorlardı. Genel olarak medeni kanunlarını yapıyorlardı. Dolayısıyla Osmanlı'da da biliyorsunuz Tanzimat dönemiyle birlikte bir mecelle dediğimiz medeni kanun hazırlanmıştı. Bu medeni kanunun içerisinde aile hukuku yoktu. Bunu bir eksiklik olarak görmüşler. bin dokuz yüz on yedi yılında bunu tamamlamak üzere bir aile kanunu hazırlanmıştır. Bu aile kanunu da dünyada bir ilktir arkadaşlar. Şu manada ilktir. Üç tane dinin hükümlerini bir araya getirmiştir. Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam'ın aileyle alakalı hükümlerini bir araya getirmiştir. Bundan dolayı çok ilginçtir. Sonra birçok kişi içi açısından bakıldığında çok ideal gibi görülen mezheplerin birleştirilmesi de bu e, kanunda olmuştur. İlk defa İslam tarihinde ilk defa böyle farklı mezheplerden hükümlerin veya farklı müçtehitlerin hükümlerinin bir araya getirildiği bir kanundur. Bundan dolayı da tarihte çok önemli bir rol oynamıştır. Fakat bütün daha birçok güzelliği sayılabilir. Bütün bu güzelliklerine rağmen aile kanunu bir buçuk sene kadar yürürlükte kalmış. Ondan sonra yürürlükten kaldırılmıştır. Ondan sonra da efendim medeni kanun hazırlanıncaya kadar başka kanun olmamış. Medeni kanun İsviçre'den alınınca artık e, İslam tarihi bir anlamda Osmanlı Devleti açısından tarihe karışmıştır. Ondan sonraki İslam ülkelerinin bazılarında kısmen de olsa yürürlükte olsa bile esas itibariyle oradan yararlanarak yeni kanunlar yapmışlardır. Şu anda birçok İslam ülkesi dediğimiz ülkede kısmen yürürlüktedir denebilir.
Evet hocam, ChatGPT aynı zamanda yazarın geçmişiyle ilgili de, yani özgeçmişi, akademik özgeçmişiyle ilgili de bilgiler arıyor ve buluyor. Bununla ilgili de sorular çıkarıyor. Örneğin e, Mecelle'den bahsettiniz. Mecellede de bununla ilgili, aileyle ilgili hükümler var mı diye bir soru sormuş. Kısa bir soru ama.
Biraz önce cümlenin arasında geçti. Aslında mecellede aile hukukuyla alakalı bir hüküm yok.
Sizin böyle bir kitabınız var sanırım.
Evet, doktora tezim mecellenin hazırlanışı. Dolayısıyla mecelleyle alakalı olarak yaptığım çalışmalarda ki daha sonra bunu kitap olarak da yayınladım. Orada sadece efendim ticari ilişkiler, borçlar hukuku, aile hukuku ve yargılamayla ilgili hükümler var. Muhtemelen devrin siyasi şartlarından dolayı böyle bir kanun olarak, medeni kanun olarak tamamlanamamış bir kanundur mecelle. Yani bazı hükümler vardır ama aile hukuku mesela bunlardan istisna edilmiştir. Bundan dolayı o eksikliği tamamlamak üzere bin dokuz yüz on altı yılında komisyonlar kurulmuş ve bin dokuz yüz on yedi yılında da aile kanunu olarak ayrı müstakil bir kanun olarak yürürlüğe girmiştir.
Evet hocam, buraya kadar hukukçu kimliğiniz, İslam hukukçusu kimliğinizle ilgili sorular vardı. Şimdi biraz daha artık günümüzde sosyal e, meselelerle ilgili sorulara geçmiş ChatGPT. Örneğin günümüzde gençler e, evlilikten önce flört aşaması veya bir sevgililik aşaması geçiriyorlar. E, bununla ilgili bir soru çıkarmış bize. Demiş ki flört usulü ile eş seçimi İslam hukukuna göre caiz midir veya İslami ölçülere göre nasıl değerlendirilebilir demiş.
Ya bu soruyu ve cevabını kitaba almamızın bir sebebi vardı tabii ki. Bana herhalde şimdiye kadar gelen soruların başında geliyordu bu. Hocam flört etmek caiz mi? Görücü usulüyle evlenmek farz mı? Ya da efendim şart mı? Şeklinde sorular geliyordu. Ben de ondan dolayı bu soruyu kitaba almıştım. ChatGPT de atlamamış tabii ki bu meseleyi. Çünkü modern bir mesele, tabii güncel bir mesele. Bundan dolayı da e, dikkat çekiyor. Şimdi şöyle, evet eskiden görücü usulüyle evleniliyordu. Bunda herhangi bir tereddüt yok. Ama tarihi meseleleri incelerken biliyorsunuz yani o günün şartlarına bakmak lazımdı. Yani o günün şartlarında flört etmek, hele hele küçük yerleşim birimlerinde flört etmek diye bir şey akla hayale zarar şeylerdi. Bundan dolayı zaten insanlar görücü usulüyle evleniyordu. Ama bu görücü usulünü böyle bugün bazı insanların eleştirdiği gibi efendim sadece bir birkaç dakika hemen görüşüyorlar, ondan sonra da hemen evleniyorlar şeklinde algılıyorlar. Böyle değil tabii ki. Yani netice itibariyle özellikle küçük yerleşim birimlerinde veya mahallelerde insanlar ne yapıyorlardı? Küçüklüğünden itibaren bazen aynı okula gidiyorlar, bazen aynı sokakta oynuyorlar, küçüklükleri beraber geçiyor vesaire. Böylece az ya da çok birbirlerini tanıyorlar. Bir. İkincisi aileler birbirlerini tanıyabiliyorlar. O da olmasa ailenin tamamı tanımasa bile bir kişinin halası, teyzesi, amcası, hala, e, akrabaları vesaire bütün bunlar birbirlerini tanıyorlardı. Ve bunların fıtratlarını, ailelerin yapılarını vesairelerini biliyorlar, birbirlerine teklif ediyorlar. Yani bu Dünürlerin arasını bulmaya çalışıyorlar. Bu şekilde yapılıyordu. Görücü usulü dediğimiz zaman böyle ilk defa bir kızı görüyorsunuz. Hemen iki dakika görüşüyorsunuz. Efendim e, evlilikten beklentin nedir gibi böyle klasik birkaç tane soru soruyorsunuz. Ondan sonra da evleniyorsunuz şeklindeydi. Ama günümüzde tabii bu şu anda şehirler büyüdü, insanlar şehirlere yerleştiler. Artık böyle büyük yerleşim yerlerinde hiç kimse birbirini tanımıyor vesaire. Nasıl evlenecek? Elbette ki flört usulüyle evlenecek. Peki bu caiz midir? Evet, caizdir ancak bunun çok önemli bir şartı vardır. Yani İslam'ın öngörmüş olduğu prensiplere uymak, İslam'ın genel çerçevesine, kırmızı çizgilerine uymak şartı vardır. İslam'ın kırmızı çizgilerine uyulduğu zaman herhangi bir sorun olmaz. Yani efendim e, evliymiş gibi davranamazsınız. Evlilik, evli kimselerin yapmış olduğu şeyleri yapamazsınız. E, bunun dışında kamuya açık yerlerde insanlar kafelerde vesaire oturup efendim konuşabilirler, meselelerini müzakere edebilirler. Bunda herhangi bir tereddüt yok. Onun için hani biraz burada bu noktada söylenecek şey flörtten ne anladığınıza bağlıdır. Yani flörtten böyle efendim evlenmeden önce her türlü deneyim yapayım diyorsanız bu İslam'a göre caiz değildir. Bunda herhangi bir tereddüt yok. Ee, ama meşru ölçüler içerisinde birbirinizi tanımak için konuşmak, beraber efendim gezmek vesaire, tabii ki el ele tutuşmadan, göz göze gelmeden elbette ki efendim e, ölçüler içi, belirli ölçüler içerisinde, İslam'ın öngörmüş olduğu ölçüler içerisinde olursa bunda herhangi bir mahsur olduğu söylenemez.
Evet hocam, video süremizin de çok uzamaması açısından son soruyu sormak istiyorum size. Peki e, bu demiş, kadının veli izni olmaksızın yaptığı evlilik akdinin geçerliliği konusunda fıkıhta hangi görüşler mevcuttur demiş. Yani kadının evlilik için e, velisinin izni olması gerekir mi gibi bir soru sormuş.
Aslında bu konuya iki yerde yer vermek durumunda kaldık bu meseleye. Birincisi bugün resmi nikah dediğimiz belediye nikahının İslam öngörmüş olduğu dini nikah yerine geçip geçmediği mesele üzeri konuşulurken bunun üzerinde duruyoruz. Geçer mi, yani belediye nikahı imam nikahı yerine geçer mi geçmez mi şeklinde bir başlık attık. O daha sonra gelecek. Belki onda başka videoda yer veririz. Ama esas itibariyle burada İslam hukukunda şöyle bir anlayış söz konusu. Yani İslam hukukunun ilk oluşum dönemlerinde, o günün şartlarında elbette ki çocukların kültürlerinin az olduğunu, küçük yaşta evlenildiğini, çünkü başka hani tahsil yapacak bir şey yok vesaire ve tarım toplumunda o günkü efendim e, hayvancılıkla meşgul olan toplumda biliyorsunuz bir an evvel evlenip çocuk sahibi olup nüfusu artırmak, yani işçi lazım her eve. Dolayısıyla bundan dolayı küçük yaşlarda evleniyorlar. Şimdi küçük yaştaki bir çocuğun da elbette ki bu evlilik gibi son derece önemli bir meselede nihai kararı vermesi oldukça zor olduğu için biraz yani o günkü şartlarda bütün toplumlarda geçerli olan meseleyi İslam da kabul etmiştir. Yani küçük çocukları genel olarak velileri evlendirir şeklinde. Hanefi mezhebi bu hususta biraz böyle hani çağları aşan bir görüşe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Hanefi mezhebi diyor ki Bali olduktan sonra, yani günümüzdeki kelimeyle söyleyecek olursak ergen olduktan sonra bir kız çocuğu da kendisi evlenebilir, istediği kişiyle evlenebilir şeklinde bir hüküm ortaya koymuştur. Velilerin evlendirilmesi, yani velinin bu hususta kanaatinin ya da izninin veya daha sonrasında onayının mutlaka olması gerektiğini düşünmüşler. Ya bu aslında yadırganacak bir davranış değil. Diğer üç mezhep tamamen velinin onayına bağlamışlardır. Yani veli olmadan ya da veli aslında evlenecek kadının yerine onun iradesini ızhar eden kişidir. Yani veli söyleyebilir, evet kabul ediyoruz bu evliliği diye. Diğer üç mezhebe göre. Hanefi mezhebi tamamen kadına bırakmıştır. Bundan dolayı böyle bir ayrım söz konusu olmuştur. Peki bu doğru mudur yani mantığı itibariyle? Bu şöyle bir şey gerektiriyor tabii ki. Dediğim gibi yani günün şartlarına bağlı olarak o gün için bu aslında çok da yadırganacak bir davranış değil. Biraz önce bunun gerekçelerini anlattım. Ama günümüzde bakıldığım, bakıldığında e, insanların hani kültürel altyapıları yeteri kadar belirli bir seviyeye gelmiş durumda. İleriyi geriyi görmekleri söz konusu ve tabii o zamanki gibi çok küçük yaşta evlenme de söz konusu değil. Zaten İslamiyet böyle bir şey de emretmiyor. Yani küçük yaşta evlilik meselesi bugün maalesef bilenler bilmeyenler tarafından tartışılıyor. Oysa tartışılacak bir tarafı yok. Yani böyle küçük yaşta evliliğe kimsenin filan cevaz verdiği yok. Yani o günün şartlarında insanlar biraz önce söylediğim gerekçelerle evet olabilir demişler ama yani İslam bunu emretmiyor. Allah bunu emretmiyor. Peygamber bunu emretmiyor. Yani böyle küçük yaşta hemen evlendirin falan diye. Bugünün şartlarında insanlar akil, bali olsunlar, reşit olsunlar, ondan sonra evlensinler. Bunda herhangi bir mahsur yok. Bu da İslamiyet'in aslında telkin ve tavsiye ettiği bir şeydir. Çünkü netice itibariyle e, efendim hem kadın hem de erkek ailedeki haklarını, sorumluluklarını vesairesini bilecek, evi idare edecekler. E, sonra bir farklı kültürleri varsa, farklı anlayışları varsa ki bu kaçınılmaz bir şeydir. Aileyi birlikte yaşatacaklar. Bundan dolayı artık küçük yaşta evlilik meselesini böyle tarihi bir realite olarak kabul edip günümüzde buna çok da fazla efendim iltifat etmemek lazım gerektiğini düşünüyorum ben şahsen. Ee, ama maalesef şeylere bağlı kalan, geleneklere bağlı kalan insanlar hala devam ettiğini düşünebilirler. Yani insanları efendim şöyle düşüneceksin diye zorlayamayız. Herkesin kendine mahsus bir düşüncesi olabilir. Bundan dolayı veli izni şöyle, bu hukuken değil ama son olarak şunu söyleyeyim ki ben, yani bir gencin ailesinin rızasını almadan evlenmesini de akıl mantıkla izah etmek de oldukça zor. Sebebine gelince en azından istişare edersiniz, efendim onların tecrübelerinden istifade edersiniz. Hiçbir aile herhalde evladının efendim mutsuz olmasını istemez.
Ha efendim e, gerekçeleri ya da ne bileyim e, takıldıkları noktalar farklı olabilir. Karşılıklı birbirini ikna ederek böyle bir yöntemi tercih etmek lazımdır. Yoksa böyle aileden habersiz evlilikleri de efendim e, görüyoruz çok defa ciddi sıkıntılarda meydana getiriyor. Bunun da esas itibariyle normal bir davranış olduğunu, yani e, rızayı değil de en azından birlikte anlaşarak bir evlilik yapıldığında çok daha güzel bir mutluluk oluştuğunu görüyoruz, biliyoruz ve e, hayati tecrübeler bize bunu gösteriyor. Onun için hani e, bugün bazı gençlerin ailelerinden habersiz evliliklerini de tasvip etmek mümkün görünmüyor. Bu da dediğim gibi insani olarak da çok şık bir davranış olduğu söylenemez. Ama bu mutlaka diyelim ki ailesi e, öylesine katı, öylesine efendim anlaşılmaz gerekçeler ileri sürüyor ki gençlerin kabul etmesi mümkün değilse o zaman bir şekilde yine ikna ederek yolunu bulmak lazım. Herkesin bir ikna edilme yolu ve yöntemi vardır. Yani mutlaka onların da gönüllerini almak lazım. Böyle onlardan habersiz evlilikleri de insanları yaralayabilir diye düşünüyorum. Aile ilişkilerini daha sonraki aşamada sıkıntıya sokabilir diye düşünüyorum. Bundan dolayı da tavsiye ediyorum. Diyorum ki zinhar ailenizden habersiz evlenmeyin. Ailelerde diyorum ki siz de musamahalı olun. Böyle çağınızın anlayışını, çocukların, gençlerin, zamanımızın anlayışına saygılı olun diye telkin ve tavsiyede bulunuyorum. Kitapta da bunu daha ayrıntılarıyla izah etmiş olduk.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz. Bu videoya tabii süresi uzamaması için ben kısa kısalttım ama e, sonraki videolarda nişanlanma ile ilgili veya Hazreti Ayşe'nin evlilik yaşı ile ilgili tartışmalara da değinmiş ChatGPT. Bununla ilgili de e, videolarımız devam edecek. Kanalına da abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı destekte bulunmayı ihmal etmeyelim. Aynı zamanda tabii kitabın içeriğiyle ilgili veya e, buna benzer daha başka sorularınız varsa e, burada yorumlarda paylaşabilirsiniz. Hemen hocamız vakit buldukça bunları da cevaplamaktan memnun olacak diye düşünüyoruz. İyi günler diliyoruz herkese. E, teşekkür ederim.
Eyvallah. Ben de teşekkür ediyorum. İrtibatta kalalım diyorum.